İnsan böyle güler mi? Baban şekerci mi? Dondurma gibisin, çok tatlı yemelisin. Ana kuzusu seni, tatlılık nereden geldi? Leyla'msın, güneşimsin, Mecnun oldum ben senin.
Îro mala bavê te gime gime vejdirê ya da pir dotime anê netime ne birçîme emrê xwe da wez kurîme zûkê zûkê çavrê zûkê agrek da te dîlan bûke.
Hop deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapa ya da küfret. Neyini çalabilir umduğumu? Adını karalıyor nefret. Bum.
Destê xwe bide destê min, em ê herin ji vir re, bifirin nav hev du re, ser çiyayê Amara. Destê xwe bide destê min, em ê herin ji vir re, bifirin nav hev du re, ser çiyayê Amara.